Merhaba, bugün sizinle Shiba Inu fiyat tahmini videomuzda birlikteyiz. Videomuzda uluslararası platformlara ait 2022 yılı tahminlerini bulabilirsiniz. Ancak tahminlere geçmeden önce hemen şunu belirtelim, bu video bir yatırım tavsiyesi değildir. Shiba Inu, Dogecoin ve Floki ile birlikte köpeklerden ilham alarak oluşturulan kripto paralardan biri. Shiba 2021'de yüzlerce kat değer kazanarak inanılmaz bir yükseliş trendi yakaladı. Ancak şu an yükseliş devrinin en düşük seviyelerinde. Yahoo analisti Michel Kuchar önemli bir tahminde bulunuyor. Kuchar'ın sözlerini aynen aktarıyoruz. Teknik analizler Shiba'nın yeniden yükselişe geçmesinin yüksek olasılık olduğunu gösteriyor. Bu durumda fiyatın tüm zamanların en yüksek seviyesi olan 100 binde 88 dolar seviyesine ulaşması bekleniyor. Ayrıca bu seviyenin aşılması da mümkün. Yine Shiba'ya karşı olumlu görüş bildirenlerden biri FX Street yazarı Akash Grimat. Grimat'a göre Shiba 100 binde 38 seviyesini geçerse %40'lık bir artış sürecini başlatma olasılığına sahip. Bu olumlu tahminlere rağmen 25 Şubat itibarıyla Shiba 2022 yılı içerisinde %16'lık bir değer kaybına uğradı. 7 Ocak ile birlikte 100 binde 3 direncinin altını gören Shiba, oysaki bu direnç seviyesine tutunmuş durumdaydı. Ancak Ukrayna-Rusya savaşı bu direnç noktasını da çökertti. Ancak hemen enseyi karartmamak lazım. 2022 yılı için yapılan tahminlerin ortalaması alındığında 100 binde 60 dolar seviyesi ortaya çıkıyor ki bu şu andaki fiyatın yaklaşık iki katı. Yani yatırımcıların birçoğu hala Shiba Inu'ya güveniyor. PredictionNet, Shiba'nın yıl sonu değerini yaklaşık olarak 100 binde 45 dolar olarak görüyor. Long Forecast biraz daha iyimser. Bu platforma göre Shiba 2022 yılında 100 binde 66 seviyesini görecek. Şu an kripto para piyasasını takip eden birçok uzman Shiba Coin'deki yükselme zirvesinin bittiği yönünde görüş bildiriyor. Bu konuda özellikle sosyal medya gücünü Shiba'nın kaybetmesi önemli bir veri. Shiba özellikle sosyal medya üzerinden büyüyen bir kripto paraydı. Ancak geldiğimiz noktada Shiba'yı kendi yatırımcısının dışında destekleyebilecek sosyal medya veya başka bir hikaye yok. Bu da Shiba konusunda çok dikkatli olmamız gerektiğini gösteriyor. Nitekim eğer Shiba'nın yükseliş eğrisini tamamladığını düşünüyorsanız farklı kripto paralara ve özellikle Metaverse coinlere yönelmenizde fayda olabilir. Shiba da bu durumun farkında olduğu için kendi Metaverse coin'ini çıkardı. Ancak bu coin Decentraland ve The Sandbox gibi Metaverse coin'lerle karşılaştırıldığı zaman önemli bir başarı gösteremedi.
Kanalımızı takip ederseniz çok mutlu oluruz.